Evet arkadaşlar, bugün YDS sorusu çözümlemesi yapıyoruz. Hep birlikte önce şıklara bakalım. Bunlar ne demek? Consent, identity, integration, resentment ve appointment kelimeleri var. Öncelikle kelimeleri yazıyoruz. Consent ne demek? İzin, onay anlamında. Identity kimlik demek. Çok sık karşılaşılır. Appointment randevu ve atama anlamı da var. Integration bir ne demek integration? Bütünleştirme demek. Bütünleştirme. İntegrasyon demek. Resentment alınma demek. Alınma. Herhangi bir şey konusunda alınma. Şimdi sorumuza bakalım. Bir kelime sorusu burayı dolduracağız. Information about a person that might be accurate during a study must be treated as confidential and not made available to others diyor. Şimdi bilgi nasıl bir bilgi? Kim hakkında bir bilgi? Öncelikle ona bakalım. Hemen about'u gördük. Buna soru soralım. Ne hakkında diyelim? Bir kişi hakkında bilgi. Bir çalışma sırasında elde edilebilecek bilgi ya da bilgiler must be treated davranılmalıdır. Davranılmalıdır. Nasıl davranılmalıdır? Confidential yani gizli tutulmalıdır diyebiliriz. Gizli davranılmalıdır. Ve not made available ve herkese açık olmamalıdır. Onun rızası yani diğerlerine açık olmamalıdır. Neyi olmadan diğerlerinin? His or her consent değil mi? İzni olmadan diğerlerine açıkta available, müsait kılınmamalıdır. Identity kimlik dedik. Integration bütünleşme dedik. Resentment alınma dedik. Appointment randevu dedik. Yes.